Denizlispor'umuzun bu zor gününde e, bizlere destek olan e, değerli büyüklerimiz, Sayın Belediye Başkanımız Osman Zolan, e, Sayın Emniyet Müdürümüz Zeki Bulut, e, hep beraber şehri, takımını en güzel şekilde temsil etmek için birlikte olduk. E, Sayın Hocamız da burada, Yusuf Bey kendisi de burada. En güzel şekilde bundan sonra da birlik ve beraberlik içerisinde en güzel şekilde takımımızı layık olduğu yere getirmek için elimizden ne geliyorsa birlik ve beraberlik içerisinde hep bunu e, en iyi şekilde getirmek için mücadelemiz sürecek.
Değerli arkadaşlar, e, malumunuz otuz Eylül itibariyle bir kongre kararı alındı. Dün de e, yönetim e, Başkan Süleyman Bey'in istifasıyla e, oluşan bir e, malum bir boşluk dönemi oldu. Fakat e, sonuçta Denizlispor bu. E, bir markasal değeri e, tartışılmayacak bir takım ve şehrimizin önemli bir değeri. E, bu değeri bu zor günde üstlenmek, bu zor günde sahiplenmek zorunda olduğumuzu zaten biliyoruz. Ee, Sayın Büyüklerimizin de, özellikle Sayın Başkanımızın da e, birlikte e, biz de bir haftadır e, bu konuyu değerlendiriyoruz. Neler yapılabilir, ne yapılabilir? Son birkaç gündür de e, bu yoğunluk içerisinde sağ olsun e, öncelikle e, Denizlispor denince akla ilk gelecek isim tabii ki e, o dönem içerisindeki büyük futbolcumuz e, Sayın Yusuf Hocamız e, yoldan döndü geldi. Artık o kadar söyleyelim. E, çünkü kendisi için de ne kadar e, buranın kıymetli olduğunu e, hepimiz biliyoruz. E, dün akşam itibariyle tesislere geldi. Arkadaşlarla tanıştı. E, ve bugün itibariyle de inşallah e, teknik direktörlük hayatına Denizlispor'da büyük emekler verdi. Futbolcu olarak büyük emekler verdi. Denizlispor'da teknik direktör olarak inşallah başlayacak. Ee, bizler e, bu şehrin e, idarecileri olarak elimizden ne geliyorsa e, Denizlispor'u tekrar olması gerektiği yere, yani bu ligde bile değil, daha üst ligde, Süper Lig'de olması gerektiği yerde e, ne yapılması gerekiyorsa o mücadelenin içerisinde olacağız. E, dediğim gibi bütün şehir e, inanıyorum ki bu hava içerisinde, bu heyecan içerisinde kitlenecektir. Herkesin katkısıyla e, tekrar o eski atmosferine döneceğine inanıyorum ben. E, Ben takım içinde, e, Denizli içinde hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah kongre süreci de en iyi şekilde atlatacak, atlatılacaktır. E, bu şehre herkesin sahip çıktığı noktada çok güzel bir yönetim olacağına da çıkacağına da inanıyorum. E, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah e, her şey Denizlispor için e, yeni bir başlangıç diyeceğiz. Yeni bir soluk diyeceğiz ve e, iyi bir yolda en iyi şekilde, güçlü bir şekilde kenetlenerek bazen zorlukların, bazen kötü günlerin e, bu türlü hayırlara vesile olduğu dönemlerdir. Herkesin kenetlendiği dönemdir. E, bunun da böyle bir hayra sebep olacağına inanıyorum ben. Tekrar herkese Denizli'ye hayırlı uğurlu olsun.
Çok değerli arkadaşlar, Denizimizin en büyük markası olan, en büyük değeri olan, herkesin, denizde yaşayan herkesin ortak değeri olan e, deniz sporumuz e, arzu ettiğimiz e, noktada e, o gelemedi ve başarılar sağlayamadı. Bizler her zaman deniz sporumuzun e, yanında olduk. Destek vermek konusunda e, olağanüstü gayret içinde olduk. Çok değerli e, büyüklerimizle, emniyet müdürümüzle, e, yönetici arkadaşlarımızla deniz sporu yukarı götürmek konusunda gayret sarf ediyoruz. Ben öncelikle bugüne kadar Denizlispor'da başkanlık yapmış, yönetimde bulunmuş, bu yürüyüşe katkı sağlamış, deniz sporumuza sahip çıkmış e, tüm başkanlarımıza e, ve tüm yönetim kurulu üyelerimize ve deniz sporu da oynayan tüm futbolcularımıza ben huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Denizlispor'u marka yapma konusunda gayret sarf etmişlerdir. Ee, yine en son başkanlık yapan Süleyman Bey ve yönetim kurulu arkadaşlarımız da e, kendi güçleri çerçevesinde belli bir noktaya kadar bu bayrağı taşıdılar ve tabii ki e, yorulan bayrağı teslim etmek durumundadır. Olağanüstü kongre kararıyla artık Denizlispor yeni bir yürüyüşe e, geçmiştir. Bu eğer Denizli'mizin markasıysa, Denizli'mizin değeri ise ki öyle, e, tüm Denizli'nin e, seferberlik ruhuyla e, deniz sporumuza e, gerekli desteği vermek, sahip çıkmak, herkes karınca kaderince destek olmak durumunda, seferberlik ruhuyla deniz sporumuza sahip çıkmak durumundayız. E, ben o ruhun e, denizde bir hareketliliğin olduğunu görüyorum. Birçok görüşmeler yapılıyor. İnşallah kongremizde yeni yönetim e, o ruhu sağlayacak ve tüm Denizli e, deniz sporumuzun yanında, arkasında ve destekçi pozisyonunda olacak. Amacımız, hedefimiz budur. Bizler Denizli Belediyesi olarak, Denizli Belediye Başkanı olarak her başkan döneminde olduğu gibi, her yönetimde olduğu gibi bundan sonra da oluşacak olan e, yönetime ve başkanımıza her türlü desteği verme konusunda yine devam edeceğiz. Bizim e, Destek verdiğimiz nokta Denizlispor'dur. Sahip çıktığımız Denizlispor'dur. Onun için e, yarın Denizlispor'umuz için daha iyi olacağını ben görüyorum. İnşallah başarılı olacaktır. Tabii ki bugün ayrı bir mutluluğumuz var. Güzel bir başlangıç yapıyoruz bu yürüyüşe. E, Denizlispor'umuzda e, futbolu geliştiren ve parlayan ve gerçekten Denizlispor değeri haline gelen ve her zaman ismi geçtiğinde gururlandığımız e, Yusuf kardeşimiz e, antrenörlük hayatını inşallah Denizlispor'da başlayacak. Nasıl futbolda olduğu gibi o yukarıya doğru gittiyse inşallah o antrenörlük yaşamında da aynı güzelliklerle yukarı gidecek ve Denizlispor'umuz da inşallah yanında yukarı doğru götürecek ve başarı elde edeceğini ben hiç kuşkum yok. Onun için e, Yusuf hocamıza e, yuvana hoş geldin diyorum. Burası sizin yuvanız. E, burası Denizlispor, e, sizin e, yetiştiğiniz ve destek verdiğiniz ve birçok başarılarda imza attığınız bir yer. İnşallah bu görevinizde de birçok başarılara imza atacağız. Birlik beraberlik içinde Denizli'mizde e, bu değerin e, daha da artı hale ve Türkiye'de konuşulur hale getirmemiz gerekiyor. E, İnşallah yönetim konusunda da e, tüm vatandaşlarıma, iş adamlarımıza ve Denizlispor'u seven, e, markayı sahip çıkmak isteyen kardeşlerime e, bu konuda e, fedakarlığa ve seferberlik ruhuyla e, bu konuda sahip çıkmayı ben davet ediyorum. Biz dün Denizlispor'un yanındaydık, bugün de yanındayız. Yarın da yine Denizlispor'un yanında olacağız. E, hiç kimse kalmasa yine biz olacağız. E, İnşallah Denizlispor'umuz o hak ettiği noktaya gelecektir. Denizli üst yönetim olarak e, inşallah e, Denizlispor'umuzun yanında olmaya hep beraber o güç birliği yapma konusunda da herhangi bir sıkıntımız yok. İnşallah hem yönetim anlamında hem de iş adamlarımız hem de vatandaşlarımız seyirci anlamında inşallah Denizlispor'umuz hak ettiği yere gelecek. Sportif başarılarda inşallah o hedeflerde ulaşacağız. Ben tekrar Yusuf kardeşime e, hoş geldin diyorum.
İnşallah.
E, başarılar diliyorum. Tekrar yuvana hoş geldin Yusuf.
İlk önce şunu söylemek istiyorum.
Bey bir saniye mikrofonları alalım.
Gerçekten burada olmaktan e, inanılmaz bir keyif alıyorum. Beni bu göreve layık gören değerli devlet büyüklerime ve yöneticilerime e, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, başkanımızın dediği gibi burası benim yuvam. E, yedi yılım geçti. Ama ben bu formayı hiçbir zaman çıkarmadım futbolcu hayatımda. Hep bu formaya devam ettim giymeye. E, giydiğim formanın altında her zaman bir Denizlispor forması vardı. Tabii ki takımımız şu anda e, çok iyi durumda değil ama kötü durumda da değil. E, sadece oynanmış altı maç var. Önümüzde çok maçlar var. E, biz elimizden geleni e, ekibimle beraber, e, tabii ki bizde kaynaklanan e, başarıdan daha çok e, siz değerli basın mensupları, taraftarlarımız, yönetimimiz, e, devlet büyüklerimiz hep birlikte e, birlik olduğumuz sürece Denizlispor'umuzu layık olduğu yere getirmeye çalışacağız. E, klasik bir laf vardır. Ben bu klasik lafın üstüne daha farklı bir şey söylemek istiyorum. E, her zaman deriz taşın altına elimizi koyacağız deriz.
Ben ve ekibim ve futbolcu kardeşlerim e, taşın altına bütün vücudumuzu koymak zorundayız. Eğer başarı yakalamak istiyorsak. Bunu başarabilecek güçteyiz. Kendimize güveniyoruz. Deniz halkına güveniyoruz. Denizli devlet büyüklerimize güveniyoruz. Onun için biz buradayız. İnşallah e, pazar günü de bunu bir nebze olsun sizlere göstermek istiyoruz ve bütün Denizli halkını maça davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz. Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi Yusuf'la birlikte bir hava yakalandı. Belki Denizli tarihinin en büyük basın toplantılarından biri gerçekleşti. Ee, Yusuf'la bu hava sürecek ama e, içinde bulunduğu maddi sıkıntı yüzünden Denizlispor'un Türkiye'de, işte Denizli'de ihracat rekorları kırılıyor. Ee, ilk beş yüz firma içine giren firmalar var. Bu konuda e, sanırım biraz o firmalar sessiz kalıyor. Onunla ilgili bir çalışmalar gerçekleşecek mi? Onunla ilgili bir çalışmalarımız var mı?
İşte biraz önce e, belirttiğim gibi Denizlispor, Denizli'nin markasıysa ve isminin duyurmasını ve e, dikkat çekme noktasında kaliteyi arttırma ve ticareti de hareketlenme noktasında bir markamızsa Denizlispor'umuz. E, Deniz'de herkes o katkıyı sağlama konusunda gayret sarf etmeli ve e, seferberlik ruhunu e, oluşturmamız gerekiyor. İnşallah e, dün e, birçok e, iş adamlarımız veya vatandaşlarımız destek olmuştu. E, İnşallah bugün ve yarın da olacaklarını düşünüyorum. İnşallah yeni, öncelikle bizim yeni yönetimin oluşması, o yeni yönetimin de e, sonrasında da e, o desteklerin sağlamak konusunda projelerin ve çalışmaların yapılmasıdır. Önce yönetimin e, o katılımların sağlanması gerekiyor. Denizde seferberlik ruhunun e, yaratılması gerekiyor. Ancak bu işten e, başarıyla bu şekilde çıkabiliriz.
Sayın Başkan, görüştüğünüz e, aday e, eski başkanlardan Zafer Katrancı kesinlikle yokum dedi, yaşlandım dedi. Alternatif isimler var mı? Kongre süreci nasıl olacak? E, kongreye kadar Başkan Yasin Bey mi? Daha sonraki süreç nasıl olacak acaba? Bu konuda biraz bilgi verirseniz.
Tabii artık e, kongre kararı alındı e, ve yönetim, mevcut yönetim tabii görevin başında e, yönetim arzu ederse e, içinden bir başkan e, mutlaka seçecektir. Tabii belli görüşmelerimiz var. E, Emniyet Müdürümüzün de beraber e, görüşmelerimiz var. Tabii bunu bugün e, telaffuz etmek, netleşmeyen bir şeyi söylemek de e, doğru olacağını düşünmüyorum ama e, güçlü bir yönetim olması konusunda gayretimiz var. Tabii ki o gayreti, bu yürüyüşü e, iş adamlarımız, denizdeki vatandaşlarımız inşallah katılacaktır ve güzel bir yönetim oluşacağını düşünüyorum.
En son Antalya maçı, e, Antalya'daki maç, Adana maçı e, kritik bir maç. Yusuf'un da ilk maçı. Bir seferberlik olacak bu maç öncesi? En azından taraftar çıkartması açısından acaba?
Yani Yusuf Hocam'ın gelmesi
Sayın
Yusuf, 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 Yusuf Hocam o, o,
zaten bir seferberlik. Yani bence en büyük seferberlik orada.
o gücü stokta tutarız, daha sonra ihtiyaç olduğunda kullanırız.
Sorun değil yani.
Neyse, İnşallah olur, olur.
Tabii mutlaka olacak.
Tabii şunu söyleyeyim, tabii hedefler tek maçlık değildir.
Olacak. Bizim için önemli.
E, Yusuf Hocam daha ayağın tozuyla bugün geldi. E, tabii ki e, takımın e, oyun kurgusunun bir sürü teknik boyutları var. E, onların oturması da belki şu maçtan sonra da bir ara var. O arada e, büyük bir avantaj. E, tabii ki bu Adana Antalya'daki maçımızı e, tek ona odaklanırsak e, haksızlık yapabiliriz. Yani o konuda ama başarı arzu ediyoruz. Ama e, tek maçlık da hedef olmaz diye düşünüyorum ben. Düşünüyorum.
Ben Yusuf'a bir şey sormak istiyorum. Önce hoş geldin. Ee, şimdi giden hocalarımız hep şunu söyledi. Dedi ki kadronun yetersiz olduğunu ve e, pek üstlenmek istemediler bazı şeyleri. Sen tabii ki yakından inceledin şu geçen birkaç hafta içerisinde Denizlispor'u. Ee, nasıl görüyorsun en azından devre arasına kadar?
Denizlispor'u sezon başından beri inceliyorum. E, yakından da takip ediyorum. E, tabii hocaların görüşüdür. E, benim görüşüm tam tersi. E, yetersiz bir kadro yoktur. E, bunu en iyi şekilde kullanmak vardır. Biz tabii ki dediğim gibi elimizde sihirli değnek yok. Ama biz bu takımdaki e, alabileceğimiz bütün verimi almak için buradayız. Bu takıma güvendiğimiz için buradayız. Denizli'yi sevdiğimiz için buradayız. Ben bu işin altından kalkabileceğimi düşünüyorum. Futbolcu kardeşlerim de bu işin altından kalkabileceğini düşünüyorum. Ee, başarılı bir yol bizi bekliyor. Bu yolda herkesle beraber yürürsek e, başarımız bir kat daha mutlulukla artar diye düşünüyorum.
Efendim karşıda resim alabilir miyiz bayrağın yanında Sayın Başkan?